Tamam. O ne lan, A takım gelmiş. Buraya ne iş var A takım?
Sen home party yapacağım.
Aa, başlattı mı? <laughs> A takım aşağıda bekliyor da siyah plaka.
<laughs>
Renault Clio. Keçiören Etlik civarlarında oturanlar bilir bu abilerin ne olduğunu. Parkta ve belediyede, neyse A takımı anlatmayalım. Düzensizlikleri bozan abilerimiz. Hoş geldiniz.
Merhabalar efendim.
Uzun bir aradan sonra şehir dışında değiliz.
Ay, bayağı oldu. Çok özür dileriz. Çünkü bizim gezecek enerjimiz bitti birazcık. Deşarj olduk. İşlerimizi güçlerimizi hallettik. Yeniden aranızdayız. Senin boyun daha uzun ya. Sen mi tut sanki? Ben çok zorlanıyorum seni de alacağım diye.
Evet, tamam.
Bu ne?
Şöyle yapalım, sen bunu düzeltirsin sonra.
Ama nasıl düzelteceğim? Neyse.
Ters açı mı oluyor bu?
Bilmiyorum artık, bakarız.
Gel bu tarafıma. Hı.
Çok pardon.
Evet.
Ay saçlarım uzamış. Ben yeniden kestireyim mi bunu ya? Uzamış. Gençler yazın. Bugün bir kanun tabiriyle işletmemizin açığı <laughs>
Evimizin düzeni, yerleşkesi bitti, oturdu.
oturdu. Çok şükür.
Odalarımız, mutfağımız, salonumuz, her şeyimiz tamamlandı. Bunun hazır olmasını bekliyorduk ve artık bu tamam. Biz de bugün tarihlerimiz 18 Kasım'ı gösterirken 18 Kasım'ı gösterirken evimizde bir açılış partisi yapmak istedik.
18 Kasım. Aralık mı kocam? Evet.
Bugün yaklaşık 20-25 kadar bir misafirimiz var.
Yarın da temizlik vlog.
Yarın da temizlik vlog gelecek. Hazırladık, bir barbekü partisi yapacağız. Hamburger, hamburger ekmeklerimizi aldık. Iceberglerimiz, soslarımız, barbekülerimiz, cheddarlarımız falan filan derken her şey tamam.
Her şey tamam. Arkadaşlarımızı bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Bir dress kodumuz var. Bakalım buna kim uyacak, kim <laughs> uymayacak da burada anladığınız gibi siyah. Bildim ben ve dress kodlarım her zaman. Bundan mütevellit size birazdan böyle her kapı çaldığında ben şey yapacağım.
Misafirini çekeceksiniz.
Misafiri çekeceğim. Bakalım kim uymuş, kim uymamış.
Uyumayana rezil edeceğiz.
Aa, bakalım uymayana.
Bir de bir tane daha şart var rezil edeceğimiz. Onu da en son <laughs> göreceğiz.
Bakalım.
O zaman şimdilik görüşürüz.
Bakalım. O zaman birazdan hoşçakalın. Benim tuzum vardı ama bulamıyorum. Çok az sürsem olur mu? Güzel olur. Sence?
Oldu.
Bence oldu.
Arkadaşlar buradan biraz sonra reklamları yapacağım zaten. Eti çok güzel bir yerden aldım. Yaklaşık 1,5-2 haftadır et araştırmasındaydık. Şöyle bir rengini göstereyim. Etin çok güzel bir et. Hamburger ekmeği. Yumuş yumuş. Şuna bir bakın şuna, yumuşacık ve susamlı.
Olmadı mı? 5'te dediğiniz programa kim kaçta geliyor?
5 çeyrekte ilk iki misafirimiz.
Bir dur abi, niye söylüyorsun?
Tamam, ilk misafirimiz geldi.
Allah seni kahretmesin. Bak bozdun ya.
Sana asıl.
Of, arkadaşlar bu çok uğraşıyor benimle ya.
Bu ne la?
Bu kocam.
Abi hoş geldiniz.
Çok yoruldum.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. Oh.
Alo.
Oh, ne habersiniz?
Alo.
Canlı yayında mıyım?
İyiyiz vallahi.
Abi herkese kararı
Yok, canlı yayında değiliz abi. 5'te dediğimiz yemeğe kim kaçta geliyor?
Kim kaçta geliyor? Bakalım 5 çeyrek.
5 çeyrek.
güzel abi. Siz zaten
Tam böyle şey
Neyse.
Ama ben sabah
girişi.
sizsiniz abi.
yoldan geldim anca.
Tamam, sen süttensin.
Selam abi.
Ben süttenim.
Arkadaşlar Melis sütten.
Can can selam.
Evet.
Later.
Bunlar utanmaz.
Tiplere bak, çok bayağı yağmur yağıyor.
Bunlar utanmaz olanlar. Saati söyleyin bakayım.
Abla trafiği bir görseydiniz.
Ne trafiği ya?
Bana saat... Hayat hayat.
Şuradan geliyor.
Evden buraya gelene kadar işte.
Bir tanem bir saati söylesene sen.
Nasıl ıslandım? Şuna bak.
Saat 17.40.
Ben Yağmur'u bekledim. Ne?
17.40.
Ama beni alacaktın. Aynı anda çıktık abi, niye su çıkıyorsun ya?
Siz iki, hadi diğerlerini geçtim. Siz iki utanmaz.
Neyse tamam.
Oldu direkt.
Sizin 4'te gelmeniz lazım, 4'te.
Dörtte nasıl? Ben dördü çeyrek geç evdeydim. Nasıl dörtte gelebilirim?
Sen? Hadi o dördü çeyrek geç evdeymiş.
Ben kombin yapamadım abla. Ama yaptım.
Kombin mi?
Evet.
Kızım evdeyiz.
Yok, eşofman giydim de. Çaktırmayalım. Vlog mu bu arada?
Evet.
Of.
20 minutes later.
Nereye gidiyorum?
Üçüncü misafir. Dayıyla Yiğit. Çakal tayfa.
Saati söyle, saati söyle.
18. Saatler 18.
Ama şeyimiz var, işten geliyorlar.
Bunlar ama onlar evet çalışıyor, hafta sonu çalışan tayfa.
O yüzden kızmıyoruz. İşten gelenlere kızmıyoruz.
Ben de işten geliyordum. Ben niye reis giydim?
Hayda Yiğit abi seni etliye getirdim, kusura bakma ya.
Rengi değil aşkım şeyi.
Sen beni yani sevmez abi. Adam sevmez, BTV'de oturuyor abi adam. Abi vlog için abi dayım sever.
Kameralara. Evet.
Abi hoş geldiniz.
YouTuber olacak inşallah artık.
Gel gel.
Benim arkamdan bir tane daha var.
Ayakkabıyla giriyoruz ya dayı. <laughs> Sen alışmışsındır.
Later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Tomorrow.
Hayda Abi hoş geldin. Bu kanala merhaba de abi.
Merhabalar, hoş Merhabalar. Merhabalar.
Hoş geldiniz abi.
Burak Baykal.
Saat söyle.
Ya abi sen hep geç kalıyorsun ya. 18.10 saatler şu anda.
Peki tamam.
Yağmurdan dolayı.
Evet tamam, kabul kabul.
Yağmurdan dolayı.
Kabul.
Burak Bey'i evimize davet ediyoruz.
Hoş geldiniz efendim.
Dışarıdan bir şey yapıyorum.
1 hour later.
Hayda. Abi hoş geldiniz.
Abi önce bir şey söyleyeceğim. Saati alabilir miyiz?
Saat
Yok, durdurduk zamanı şu an.
Oldu ya.
Şu an zamanı.
O kurtardı. O kurtardı.
Şu an arkadaşlarımızın evine geldik.
Yağmur var, doğru. Hayda abi hoş geldin.
Hoş geldiniz abi.
Bay Coşkun
Tomorrow.
Abi önce saati söylemeniz gerekiyor ama.
abi şaka mı?
Hoş geldiniz.
Abi 18.35.
Tam doğru zaman.
Artı.
Ya.
Artı bakın ben bu halde size geldim.
Hayır bir dakika.
Bir dakika. Aa, evet.
Okumadınız mı abi? Dress code?
Hayır, sokmadık.
Canım.
Ve her şeyde fail
Ben dedim ki kim?
Abi dress kodumuz var.
Biz gidiyoruz hadi.
Her şeyde fail. Biz dönelim mi? Ama dönemeyiz artık, boşver.
Ya gidin Antares'ten siyah bir şeyler <laughs> giyinin gelin abi.
Anca geldik buraya kadar, yemin ediyorum bir saat oldu.
Hava muhalefeti
Dön ki.
Ama tamam.
sebebiyle.
Abi.
Evet gerçekten.
Tamam olsun.
Abi siyah giymemişler, ne
Canınız sağ olsun abi.
Ama bir
yapalım?
Abi şemsiye siyah ya, saçmalama.
şey söyleyeceğim. Çok güzel bir şey getirdik size.
Abi teşekkür ederiz, sağ olun ya.
Bunu görünce şok olacaksınız. Artık içeri gireceğiz.
Aa, bunu açman.
Gel ablacığım.
Tomorrow for sure.
Merhabalar.
Evet.
At abi saati söyler misin?
Saat kaç?
Afişte kaç yazıyordu abi?
Güzel.
Kaç yazıyor lan? 6 değil mi? 5 mi?
5. Hoş
Ev
Olsun.
geldin abi.
taşıyorum.
Olsun.
Olsun abi, hoş geldin.
Ev taşıyorum o yüzden.
Aa, doğru.
At abi kime benziyor? Biraz Ben Fero diyorlar. Biraz daha ne Statham?
Yok abi, ben Fero falan değil ya.
Jason Statham. Jason Statham benziyor.
Aa bak doğru. Jason Statham tamam.
Yan profil dön abi. YouTube kanal işte bu.
Aa mükemmel.
Hoş geldin abi.
Taşıyıcı gibi duruyor.
Çok yanlış. Buraları koyma.
A few moments later.
Hadi canım, hakkını vermişler. Hakkını vermiş.
İnşallah YouTube'a çıkacak. O arkaya şey koyar. Arkaya video koy.
Ya.
Oh.
Yukarısı biraz <clears throat> duman oldu. Sizin odadaki vantilatörü oraya çektik. Dumanı şöyle cama itmek için.
Vantilatörle mi?
Aynen. Arkadaşlar, şimdi yukarı çıkma görevi bende olduğu için bu görevi gerçekleştirip size biraz yukarıyı göstereceğim. Hazırsanız. Biraz duman altı. Niye kamera açılınca değişiyorsun? Şurayı çekebilir misin? Dur ben geleyim çekeyim. Yo Burak abi şöyle alayım şuradan. Oo.
Gel gel Yağmur gel. Dur bakayım. Gel. Şuna bak şuna.
Arkadaşlar şaka mı?
Olay.
Yapma birilerini herkes alsın buradan, koysun üstüne devam etsin.
Tamam abi.
Yağmurlu bir Ankara sabahı ne ya? Akşamında.
Abi herkes aynı anda veremez.
2 hours later.
Sen söyle. Ah.
Heh. De başla. Abi adam yapıyor ama yani.
Şurası alsın. Abla verelim abi.
Kaan abi.
Izgaranın yanında ekmekleri kızartıyoruz.
Afiyet ki.
Izgaranın yukarıya doğru.
Ne diyeyim ben, ekmek biraz yukarı koy.
Döküm ızgarada kızarmış. Boş ver tamam o zaman.
Değil mi?
Yok deme.
15 kere çıktım o zaman. Biraz geriye öyle gideyim. <laughs> Yemin ederim 15 kere çıktım. Vallahi 15 kere çıktım.
Meanwhile, 8:01 p.m.
Hocam sen neler yapıyorsun ya?
Aa, sen az önceki videoyu görsen burada çıldırdık ya.
Neler yaptınız peki?
Kaan abi bekle. Cheddarlı mı cheddar?
Çıldırdınız falan.
Barış abi cheddar çek.
Yok.
Yiyenleri çeksene şurada şu arkadaşları çek. Arkadaşlar afiyet olsun. Yorumları alalım. Nasıl güzel mi hamburger?
Nasıl abi?
Abi 10 üzerinden puan verin bir de. Yiğit abi versin puan. Yiğit abi veriyorum ben.
Bir puan nazar mı?
Evet, nazar değmesin diye.
Hayatım niye sisli çıkıyor?
Bir sonrakini de yapın diye.
Ha tamam. Abi teşekkür ederim. Yiğit abi ya.
Ben hala içiyorum.
Vlog vlog.
Bana hala gelmedi sıra.
Yorum, hamburgere yorum yapıyorsun abi.
Emre çıktı mı?
Yiğit Bayrak, Karabük, Luket Döner.
Şimdi puanlamayı nerede yapıyoruz? Kapalı oylama mı?
Ya açık abi. Görüşlerini sunuyorsun abi oraya.
Kesinlikle Ankara'da hamburger satmak istese satamayacağı bir insan yok.
Tek mi? Tek mi?
Evet, tek. Gerçekten Ankara'da tek o sosu istiyoruz. Özel tarifi. Nereden ulaşabiliriz özel tarif?
Tarifi çek abi.
Tarif burada. Gerçekten sos.
Tarif burada, evet.
Gerçekten sos bu.
Doğru.
Ellerine sağlık. Teşekkür ederim.
Ben haftada bir gün yediğim için çok şanslıyım zaten.
Abi afiyet olsun.
Çok güzel. Yedin mi?
Ben her hafta yapıyor bana sağ olsun.
Hemen ye. Öyle mi?
Tabii.
Oo.
Hayatın şov ya.
Lan benim hamburgerim gitti.
Hadi bana.
Hamburger. Cheddar cheddarsız.
Helal.
Cheddarsız. Şimdi hayatım ekmeğimizi aldık.
Evet şefim.
Tamam mı? Şey var, bir iki dakika daha pişsin şu. Şunu verebilirim. Aa, bunu veriyorum. Sosumuzu sürdük. Üstümüze hamburgerimizi koyduk.
Evet.
Kuşbaşı verdim hamburgeri hemen ardından. Bunlar da hanımım bir güzel temizlemiş.
Kameramanı besleyelim.
Besleyin abi.
Yarın şu hamburgeri sana yaptım ya. Şey var, karamelize soğan ister misin?
Olur. Falan.
Öyle
Afiyet olsun insan çekelim.
Bir tanesi sadece ekmeğin üstünü yemiş. O ekmeğin üstünü yiyen kim nasıl? Ekmeğin üstünü yemişler.
Teşekkür ederim. Niye bakayım?
Kaan geliyor. Barış abi ekmek ver. Barış abi verme. Burak abi ekmek versene sen bitirdiysen.
Tabak vardı aslında orada ama.
Hayatım senin. Şuradan hazırla.
Tamam.
Diğer parçaları da başka başka şekilde birleşiyor. Her birinin bir tanesi ya 250 ya da 300 kilo. Tamam. Biz bunu çocuklar toplandık 6-7 kişi şunu yukarı çıkartalım.
3 hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
Hayda abi.
Abi saat söylemeden alamıyoruz.
Neyi?
Saati söylemeden alamıyorum.
Saat 8'i 41'i geçiyor.
Bence dress koduna uymayanları almayın.
Dress kodu olmayan mı var?
Dur oğlum şimdi soyunmak istemiyorum.
Asya. Yukarıyı bir gör ama. Yukarıyı bir gör.
Herkes
12 seconds later.
Sanki seçim arabası. Abi teşekkür ediyoruz hayatım.
12 o'clock midnight.
Evet. O kapıyı açtığımız herkesi, tüm dostlarımızı, arkadaşlarımızı geri gönderdik.
Evet, birazcık yorulduk.
Gerçekten
Ama çok keyifliydi ve umarım arkadaşlarımız siz de çok keyif almışsınızdır, memnun olmuşsunuzdur. Biz çok mutlu olduk evimize geldikleri için.
Yaklaşık 30 hamburger pişirdik. Çok güzel, çok lezzetli oldu. Özellikle sosumuz çok keyifli ve lezzetliydi.
Kaan Şef.
Duygu, karım sağ olsun, o da yardımcı oldu bana bu konuda. Ve tabii ki de vazgeçilmez olan aktivitemiz Türk kahvesi içiyoruz.
Abi, evet, Kapanışı yapacağız çünkü yatacağız.
Yorgunluğu.
Neler hissediyorsun kocam?
Bir ara ev çok kalabalıktı. Yani 30 kişi burada terasta.
Kaan bir ara geldi bana şöyle dedi arkadaşlar. Hayatım ben kontrolü kaybettim. Kimin nerede ve ne yaptığını bilmiyorum. Ben de dedim ki yapacak bir şey yok. Bir ara evde bangır bangır 25 kişi aşkın olayım. Devamı ne?
Onu söylüyordu böyle ve hani üst kattan muhtemelen alt kattaki binadaki herkes de bunu dinledi yani. Herkes Icardi şarkısı dinledi bir fiil. Ve Fenerbahçeli kocam da bunu söyledi bangır bangır.
İşte artık herkes söyleyince sonra bir ara sohbet o kadar yüksek sesle şey yapıyordu ki millet sustu ama ışıkları falan kapattım artık. Dedim arkadaşlar biraz sakin, geç oldu. Biraz daha artık dikkatli olalım getirdim lafı ama
Biz yarın evsiz kalırsak
buradan emlakçılara <laughs> sesleniyoruz.
<laughs> evet, bize bir ev lazım.
Sonuç olarak güzeldi. Gelen tüm arkadaşlarımıza, dostlarımıza, hanıma da teşekkür ediyorum destekleri için.
Evet, çok keyifliydi valla. Biz teşekkür ederiz efendim, ne yaptık?
Bayağı bir patates, soğan halkası, hamburger.
Ben özellikle Melis ve Ozan'a çok teşekkür etmek istiyorum gerçekten.
Evet, buradan teşekkür ediyoruz bize desteklerinden dolayı. Çok sağ olsunlar, var olsunlar.
İki buçuk kişilik ailem. Teşekkürler her şey için.
En yakın vlogda tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay bebekler.
Bay bay.
Yarın da gıybetin.
Benim sesim gitmiş bu arada ya.
Bağırırsan o kadar sesin de gider.
Vallahi <laughs> sesim, videoda bakıyorum sesim gitmiş benim.
O kadar bağırdı ki ben videoları ekleyeceğim. Siz bunu sonunda göreceksiniz. Çoktan izlemiş olacaksınız ama Kaan o kadar bağırıyor. Bir ara halay çektiler evde oynaması.
Ben çekmedim ama. Ben sadece ıslık çaldım burada.
İşte sonra sesim neden gitti diyorsun ama.
Doğru söylüyorsun.
İyi geceler mi?
İyi geceler.
Sahiden iyi mi geceler?
Sahiden iyi geceler.
İyi geceler arkadaşlar. Kovalasın sizi tavşanlar.